Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün hava yağacak gibi bayağı değişik bir hava var. Öğlen sonradan yağışlı gösteriyor. Şöyle yukarı çıkıp fazla yağacak olursa aşağı ineceğim. Kendimizi ıslatmayalım. Hem de karmar yağar. Hiç belli olmaz. Kış günü geldi artık. Uzaklara gitmeyeceğiz. Havanın yağacak öğlen sonu bayağı da hava sertleşti. Gece yağmış. Uzaklara gitmeyelim. Hey! Şu yamaca bir bakın. Dimdik yamaç. Bu kaya yuvarlansa var ya, Allah göstermesin. Gideriz aşağı doğru kayayla beraber öldürür. Ama şu manzaraya da değer bakın. Şu ormanın yeşilliğine bakın. Taşların içinde. Ledin ağacının yemyeşil görüntüsü. Yukarı boğazdan gidiyor. Çukurdan tepeye kadar orman. Şşt! Havada kurdun tam sevdiği hava. Gece de hatta gelirken arkadaşlar ilçeden iki tane kurt geçti. Bayağı da büyüğüydü. Önümüzden hemen atladı. Hemen hemen 300 metre vardı. Öte yanımızdan biri atladı. Arkasından bir tane. Bir tane daha vardı ağaçların arasında ama tam göremedim. Ama belki 3-5 tane var o. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Oradan geçtiler. Gece geziyor kurtlar. Gündüz de gezer zaten de. Sinsi bir hayvan, ne zaman geleceği belli olmaz. Akşam gördük bu senenin kurdunu daha kışa girmeden. Şu araç görmediydim. 5-6 aydır hiç görmedim. Ama yavaşça çıkmaya başladılar ama ben gördüğüm yer aşağı ilk köyün orada. Bizim tarafa zor geçerdi ama buralarda da ayrı kurtlar var. Buranın kurdu ayrı, buranın kurdu ayrı. Mesela bir yerden bir yere geçerken buralardan geçerler. O kurtlar mesela ayrı olur. Geçit kurdu olur onlar. Başka bir dağa giderler. Kurt işte. Evi yuvası yok. Dağda geziyor. Şuna bakın. Biz de şuradan biraz ot yesin. Yukarıyı görmedikten sonra aşağıda mal durmuyor keçiler. Koşuyor kıvıl kıvıl. İlle yukarıda şöyle yukarıya çıkacak. O yukarıdan ille o havayı alacak, yayla havasını. Mantar var mı ki bunlarda? Bunlarda mantar çıkmamış arkadaşlar. İlle mantar oluyor da bunlar da çıkmamış daha. Hey! Darmadağın. Şunu bir toplayalım. Şu boğazdan bir çıkalım. Karabaş oğlum. Hadi gel. Davarın kulaklarına bak. Kurda kaptırma. Sen kurtçusun. İyi kurda gidiyor arkadaşlar.
Değil mi oğlum? Hadi. Kurdun tüyü arkadaşlar. Köpeğin şurası gibi bakın. Siyahlı, sarılı, beyaz, kirli beyaz. Aynı öyle, öyle olur kurt. İyi böyle gidiyor arkadaşlar bugün. Islakta yayılmıyor. Geçi. Toplan yürü bir. Hey. Buradan ver. Koş ver. Yürüyün toplanın ormanda. Baksana taş nasıl yuvarlanıyor. Kör duman geldi arkadaşlar. Hava sertleşti. Yağış hali yok. Ama kör dumana baksanıza yukarılardan yavaşça sallanmaya başladı. Şeye doğru inecek, aşağı doğru artık köye doğru. Yağacak. Tepenin başına baksana. Kör duman soğuk yerlerde. Sis çok olur soğuk yerlerde. Burada soğudu. Yukarı olun sür ama da var da iyi doydu. Otunu yedi. Karşıdaydım. Karşıya geçti. Oraya ıvı. Oradan çevirdim geldim. Şimdi dökülsün kördüm. Sisin içine elan girersek gözükmüyor mal, birbirini göremiyoruz. Belinme riski çok oluyor arkada. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Eve doğru artık. Soğukta durmayalım. Aşağılarda yağsın. Geçi. Hey. Köpekler soyak yapıyor arkadaşlar şu an. Yağmur başladı. Domuz mu var? Soyak mı yapıyorlar? Kurt mu geçmiş ne? Şimdi şu taşın oradan çıkacaklar herhalde. Şurasından bakın şurada ürüyorlar. Domuzsa bu tarafa doğru çatırdayarak çıkar. Ses derinden geliyor uzakta.
Köpekler oradan arkaya gitti arkadaşlar, şu tepeden. Arka artık. Domuza mı kurda mı gittiler? Ormanda gözükmüyor. Şu an Cüllü Çardağı'ndayız. Yukarılar kör duman kapladı. Biz de inelim. Biz indik, sıra arkamızdan geliyor. Soğuyor ortalık ya. Belki karda yağabilir de. Hey! Burada önceden çardak varmış. Eskilerden geceleri yatırlarmış koyunla davarla. Burada bakın düzlük. Ondan Cüllü Çardağı diye kalmış. Hey! Hey! Hadi bakayım, ıslanmadan eve gidelim. Hava sıkışacak. Davarı doyurduk. Hava yağacak eve inerken. Birazdan bir yağarsa koşarak ev bulur arkadaşlar davar. Yağmur sevmez. Hemen su dök, ıslaklık oldu mu, beline geldi mi kaçmaya başlar, koyun gibi oluyor. Hey, gel bakayım. Köpeklerin hiçbiri yok şu anda. Köpekler geldi arkadaşlar. Ağızları açık bakın. Yorulmuşlar, ağızlarını açarlar yorulduklarında, uzaktan geldiklerine. Hadi oğlum bakayım. Gel. Bakın oradan şüphelendiler. Hadi alaş. CD yeri köpekler de seviyor ama yenikler çok şey yani atik. Şimdi büyük şeyler yaşlandı artık. Yenikler genç. Genç ile yaşlı bir olmuyor ille. Bakın bu da arkalarından gidecek. Bizim koca kara kafalı yok ama nerede? O az daha ağır geliyor. Malın sürünün etrafına bakıyorlar işte, böyle sürünün etrafında yaban hayvanı komuyorlar ya, kurt, domuz bunlar var, ayı var. Ayı fazla olmuyor zaten, kenarda duruyor da. Hava bir çiseliyor bir açılıyor arkadaşlar hava böyle. Ama gece yağacak gibi bakın, bayağı ıslattı üstümüzde. Davarlar da eve doğru iniyor. Acayip koştu bugün. Çiğden iyi yayılmadılar. Islak olduğuna koştular da koştular. Hala koşuyorlar. Şimdi buradan aşağı. Çevik.
Kazımıyorlar. Bağırıyorsun bağırıyorsun. Git kaçmıyorlardı. Bugün çok koştu. Koyunlarla en öde gidiyorlar. Hey! Yordunuz bugün beni. Haydi vay. Yukarı pelde doğru kaçıyorlar. Oradan aşıp gidecekler, ondan sonra belinecekler. Geçi! Dağlar ama bakın iyi manzarası var dağların. Yarın sıra sis mis yok ortalıkta bayağı. Yukarılarda sis vardı. Onlar aşağı gelmedi. Yukarılar soğuk olduğu için burası sıcak. Sonra arkada bekleşirler. Çi! Toplanın bakayım. Kara geçidi orada. Haydi sen kızım yürü. Sabahtan beri iyice yaysaydınız iyice doyuruydunuz. Karnınız ama ya, bayağı da doydu zaten de varlar arkadaşlar. Kabasa yayıldılar. Islah olduğuna fazla yemiyorlar. Hayvan keçinin huyu. Islak yerde tutmazlar, alışasıya kadar. Böyle de bir kuruyor, yağıyor. Öyle ıslanıyor, ondan sonra yayılmayı veriyor.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar.
Gel dede. Ver dedene, ver dedene bir tane ver.
Ekmeğe Rövemgil'e geldik.
Dedene ver bir tane dedene.
Dedene ver İbrahim. Tatlı verdim.
Allah Allah.
Alıverdim Rövemgil'e.
Sırdığını ver la.
Ye bakayım öyle tatlı alıverdim sana. Sen de bir tık yapıyorsun. Ben de tatlıyı aldım. Sobada bittik arkadaşlar. Ebemin meşhur keşli bitiklerinden patatesini. Bura açılmıyor ya.
Çek la çek çek. Çek çek.
Çağırdılar. Dağdan üşüdük geldik. İçeride de pişiyor. Kuzine zobasında. Hem patatesli hem keşli. İçinde ayrı keşin içinde soğan var değil mi?
Yok.
Patates patates.
Keşin içinde ne var?
Ispanak.
Hı.
Ispanak var, pırasa var.
He.
Azıcık bir şey pırasa da çok değil. Bu evvel gün yediğimizden artı da yaptık lan.
İyi. Yumurta üstünde yumurta sürüyorlar. Sana kapkan alıkoyuyor ama.
Yağ var içinde.
Oo, pişmiş yemiyor baksana da. Ben bakıyor size ya.
Ya.
Değil mi dayı?
Bakma mı canım ya? Anam sağ olsun bakıyor.
Ya ebem sağ olsun bakıyor.
Ananın babanın hakkı dönmez.
Sırtınıza yüklenseniz de kavgayı muazzeme dolaşırsanız gene ödeyemezsiniz ananın babanın hakkını.
Kime?
Tabii dedi.
Bana getir, dedene ver.
Herkese bir anda verdim.
Ama ağzıma katladım. Yok kat ağzına. Ağzına kat lan.
Ver.
Ha?
İbrahim dedene bakıyorsun. Dedene bakıyorsun, gel bakayım buraya.
Bakıyorum ben de hadi.
Bakıyorum ben.
Çekeceğim sen de.
Yok ya, ben çekeyim mi? Ne çekmesi, ben çekerim.
Hani bana vermedin.
Demem neyse.
Buraya da bayağı yapmışlar arkadaşlar.
Bana.
3, 4, 5, 6 tane tepsi mi çıkardınız?
Ha?
6 tepsi mi oluyor? 4 tane burada var. Biri bu. Biri de fırında.
Altı.
7.
7-8 tane çıkar olmalı nasip edersin.
7 tane çıkarmış dedi.
Başka yok.
Dur dağları çektin mi bugün?
Dağlar dumanlı, yağışlı. Baksana yağıyor. Yağıyor dayı. Dağlar böyle değişik ya.
Maşallah maşallah.
Sizin evde manzara var.
Oduna da gelemedim Hüseyin ben.
Ne?
Oduna da gelemedim ben.
He.
Kar indi mi yukarı?
Sizin kar yağmadı da. Bakın arkadaşlar dedem manzarası. Evden bakınıyor. Dede senin manzarayı değil mi?
İyi Allah'a şükür, Allah elhamdülillah.
Baksana şunu.
Allah tüm ümmeti Muhammed'e versin yavrum.
Manzaraya karşı dedim çay içiyor evden ya.
Dedeni çek. Maşallah.
Bunu götüreceğiz değil mi annem gibi?
Hı.
Tamam ya. Burada ayranla mı yiyeceğiz çayla mı?
Ayran var hiç.
Tamam.
Akşamın iyi olsun.
Sağ ol dayı, birazdan gelirim ben. Bunu götüreyim.
Şimdi yiyeceğiz lan.
Tamam işte götüreyim. Annem de yesin.
Buradan Yusuf'a çağır götürsün.
Yusuf.
Sizin Yusuf'a.
Yok yok götüreyim ben şimdi, bir işim var.
Çaydanlıklar bile tıkır tıkır kaynıyor ha.
Kaynıyor dayı.
Bir demiştik çay ya.
Ama şuna baksana maşallah ebeme yapıyor bunu. Bir fırıncı olsa bayağı iyi bir tık çıkaracak.
Yusuf'a bir fırın açtı. <laughs> Ben bir tık pişireyim değil mi paşa?
Ya.
Paşayla siz de satın.
Baksana daim satacak aslında yap baksana.
Yok.